Şöyle güzel bir şekil ver bakayım.
Bu aralar bu ayısız yatmıyor. İstersen başucuna koyarsın bunu, olur mu?
Olur.
Anneciğim, babayı üzmüyorsun. Görüşeceğiz zaten.
Anneciğim yine gel, tamam mı?
Hadi bakalım.
Eve gittiğinde de konum atarsın. Çocuğumun nerede kaldığını bilmeye hakkın var değil mi?
Atarım Merve. Tabii. Gel bir tane. Hadi gidelim. Hadi bakalım. Hadi. Gideceğiz şimdi, biz oyunlar oynayacağız. Hadi yatalım mı artık kızım?
Tamam babacığım.
Hadi uyku vakti gel. Su ister misin?
Yok.
Tamam. Ama daha önce niye gelmedin demiş küçük çiçek. Delikanlı gülümseyerek cevap vermiş. Belki de hep buradaydım. Sen görmemiştin sadece. Küçük çiçek çok şaşırmış. Küçük çiçek hiç şaşırmamış.
Bulurum demiştim.
Vay be. Bulmuşsun gerçekten.
Mila şimdi yattı biliyor musun? Hadi gel.
Mila mı içeride?
Evet. Yani o uyuyor. Gelsene.
O zaman yok, ben başka bir zaman mı gelsem?
Ha, niye ki?
İşte yani Mila içerideyken gelmem doğru olmaz sanki.
Ben anlamadım, ne var ki bunda?
Yani böyle bilmem, rahatsız hissediyorum.
Yani benim hayatım, Mila da benim hayatımın içinde bir parça.
Evet, bunu biliyorum. Bunda bir sıkıntı yok zaten. Sadece hani Mila'nın beni öğrenmesi için biraz erken değil mi? Ya uyanırsa, beni görürse bu durum kafasını karıştırmaz mı?
Evet. Evet. Haklısın. Ama buraya kadar gelmişsin ya, değil mi? Şimdi 5 dakika gir bari içeri, hadi gel.
İyi tamam. Hadi gir içeriye. Hadi. Yok yok. Serhan yok, gelmeyeyim. Yok gerçekten. Şimdi Mila'yı incitecek, böyle riske atacak bir durum olsun istemiyorum. Lütfen anla.
Yalnız o filmi bensiz seyredersen çok fena bozuşuruz ona göre.
Tamam söz.
Tamam mı? Benim ilk benimle seyredecek.
Yok yok izlemeyeceğim, söz veriyorum.
Tamam. Ya sen ne acayip bir kadın, ne özel bir kadınsın sen. Yani bu kadar zarif, nazik, nasıl yaşadın bu incelikle? Bu yaşlara nasıl geldin sen? Ha?
Pek kolay olmadı. Yani aslında bana zariften daha çok gıcık derler ama ben yolumdan şaşmak pek istemiyorum.
Evet. Ben de gerçekten çok küçük oluyorum. Yani böyle hiç şu bozmadığın çizgim var ya, böyle hani bir santim bile sapmıyor, öyle dümdüz dikine. Ne?
Tamam.
Tamam.
İyi geceler.